Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Taraftar analiz talepleri videolarında bugünün konuğu sizlerden yoğun talep alan bir isim. Baskonia'nın İtalyan dört numarası Achille Polonara. Her zaman yaptığımız gibi İtalyan oyuncunun kısa kariyeri, oyuncu özellikleri, güçlü ve zayıf yönlerini konuşup son olarak oyuncunun olası transferinin Fenerbahçe Beko'ya olan etkisini birlikte değerlendiriyor olacağız. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Bu içerikler bir transfer iddiası videoları değildir. Siz basketbol severlerin özellikle talep ettikleri oyuncuları size tanıtma çabasıdır ve böyle değerlendirilmesi gerekmektedir. Hazırsanız İtalyan uzun Polonara'nın tanıtım, analiz ve değerlendirme videosuna başlıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Size özel bir oyuncu anlatacağız. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu iki sıfır dört boyunda doksan kilo ağırlığındaki Polonara uzun ve kısa forvet pozisyonlarında oynuyor. Kısa kariyerine baktığımızda basketbol ülkesinin Banca Tercas Teramo takımında başladığını görüyoruz. İlk kez iki bin on bir yılında U yirmi Avrupa ikincisi olan İtalya milli takımındaki çok yönlü performansıyla dikkatleri üzerine çekti ve kendisinden bahsettirmeye başladı. iki bin on üç yılında Varese takıma transfer olmasıyla istatistiklerini güçlendirdi ve sekiz nokta beş sayı, dört nokta sekiz rebound ve bir nokta üç top çalma istatistikleriyle İtalya Ligi'nin en değerli genç oyuncusu olarak seçildi.
Own against Eric. Polonara drives against Ione. Oh, wow. Achille Polonara.
Varese'deki ikinci yılında ilk beşe yerleştikten sonra kendine güveni artan genç oyuncu gösterdiği gelişim ödülünü alıp bir kademe daha atlayarak Eurocup seviyesinde sahne alacağı Reggio Emilia takımına geldi. Burada aldığı süre artan, olgunlaşan ve istatistiklerine bunu yansıtan genç oyuncu kendini ispatladı. Eurocup'ta on maçta otuz nokta dört dakika, on bir sayı, yüzde yirmi sekiz nokta dokuz yüz sayı istatistikleri, altı nokta dört rebound, bir nokta üç asist ve bir nokta bir top çalmayla adeta parlamaya başladı.
Seguite la pagina dei ragazzi di Che Fatica la vita da Bomber e sostenete la loro iniziativa per aiutare gli ospedali italiani. Nomino Amedeo Della Valle, Marco Spissu e Stefano Tonut. Ciao ragazzi!
Polonara Euroleague'deki ilk maçına çıkmak için tam yirmi sekiz yaşına kadar bekledi. Ancak nasıl derler, geç olsun ama güç olmasın. Euroleague'deki çaylak yılının ardından Polonara belki de kariyerinin en iyi yılını oynuyor. Sadece işin skor yükü dışında rebound ortalamasında altıncı sırada, blok sıralamasında ise beşinci sırada bulunuyor.
Bu sezon Baskonia'daki istatistiklerine baktığımızda maç başına ortalama yirmi dokuz nokta kırk yedi dakika süre alırken on iki nokta iki sayı, altı nokta altı rebound, bir nokta dokuz asist, bir nokta iki top çalma, yüzde kırk dört nokta üç sayılık yüzdesiyle maç başına on altı nokta beş verimlilik puanıyla bireysel istatistiklerini adeta katlayarak arttırdı.
Own against Eric. Polonara drives against Ione. Oh, wow. Achille Polonara.
Arkadaşlar şimdi en sevdiğim kısma geçelim. Acaba İtalyan uzun nasıl bir oyuncu? Güçlü ve gelişime açık yönleri neler? Uçtan uca size oyuncunun özelliklerini anlatmak istiyorum. Solak oyuncu harika bir atlet ki hücumdaki en önemli silahı da bu özelliği. Enerjisi ve patlayıcı bitirici net olarak geliştirdiğini söylemek lazım. Ancak bireysel hücum repertuarındaki en etkili özelliğinin üç sayı gücü olduğunu ifade etmek isterim. dört numarada oynadığı zaman sola doğru kullandığı çabuk ilk adımı sayesinde kendinden ağır rakiplerini kolayca geçip penetre edebiliyor. Açık alanda ise çok iyi bir koşucu. Geçiş hücumunda gerek ilk pası gerek ikinci pası alarak etkili bir şekilde bitirebiliyor. Hücum reboundlarında ise onun için mükemmel diyebiliriz. Hem çok iyi içgüdülere sahip hem de dışarıdan içeriye doğru hareketlenerek girdiği rebound pozisyonlarında rakip pot altı oyuncularına sürprizler yapabiliyor. Savunmada ise yine atletik özelliklerini çok iyi kullanabiliyor. İyi bir blokçu. Özellikle zayıf taraftan getirdiği yardımlarla yaptığı bloklarda etkili oluyor. Ayrıca uzun kolları ve çabuk bacakları ile iyi bir ikili oyun savunmacısı olduğunu da söylemek lazım. Gerektiğinde adam değişip guardları dahi savunabiliyor. Savunma reboundlarında ise doğru pozisyon almayabilen forvetin istatistikleri hücum reboundları kadar etkileyici değil belki ama neredeyse her topa değerek takım arkadaşlarının işlerini kolaylaştırdığı gibi rakiplerin ikinci şans sayıları için yaptığı hamlelere engel olabiliyor. Gelelim oyuncunun eksilerine arkadaşlar. üç numara için top kontrolü ve dribbling özelliklerinin üzerinde çalışması gerektiğini söylemek lazım. Penetrelerini sadece direkt olarak yapabiliyor. Yön değiştirmelerini geliştirmesi gerekiyor. Bunun yanında penetre sonrası orta mesafe şut tehdidi de yok denecek kadar az. Yani birkaç pozisyon sonra yapacağı hamleler tahmin edilebilir. Uzun kollarına rağmen şut mekaniğinin yavaş olması savunmanın karşısında çabuk dikilmesine çanak tutuyor. Ayrıca faul çizgisinde de problem yaşayabiliyor. Evet arkadaşlar, gelelim içeriğimizin final kısmına. Sonuç olarak Polonara ismi beni Avrupa'da dört numara pozisyonu için gayet heyecanlandıran bir isim. Oyununu geç keşfetmiş olması, yeteneklerinin yeni farkına varmış olması, bir Melli ya da Datome gibi komple bir oyuncu seviyesine çıkamamış olmasına karşın çalışkanlığı, enerjisi ve oyuna olan aşkıyla bu açıkları kapatan bir isim. Öncelikle bir dört numara olarak net dış şut tehdidinin olması, Rebound katkısı, kısa karşısında kalabilmesi ve önemli blok tehdidinin olması, belki de bu özelliklere sahip en ekonomik opsiyonlardan biri olması beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Videoların altında hep soruyorsunuz. Fenerbahçe'ye gelmesini istediğiniz oyuncu kim? Polonara kesinlikle bu isimlerin başında olmasını istediğim oyuncu olarak öne çıkıyor. Evet arkadaşlar, yine bir analiz, tanıtım, değerlendirme videomuzun sonuna geldik. Polonara videosu altına yorum ve değerlendirmelerinizi bekliyoruz. Beğenilerinizi lütfen bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.